Elbette seçmek bir kabiliyet meselesi kadar iradeyi kullanma meselesidir de aynı zamanda. İradesini kullanmayı beceremeyenler başkalarının seçtikleri üzerinden hayatlarını ve dinlerini yaşamak zorunda kalırlar. Bu nedenle bugün Allah'ın dinini kıyamete kadar taşımak için azimli ve gayretli olduğunu düşünen ya da böyle isteyen genç hanımlar, genç musablar, musablık adayları, asiyelik adayları oturup geride bıraktığı mesela baliğ olduktan sonraki 15-20 yılını Allah'ın önüne koyduğu seçenekler arasında nasıl seçerek yaşadığını ölçmeleri gerekir. Geçmişte ne kadar seçiciydin, ne kadar sürüden biriydin. Bunun tefekkürünü yaparım. Allah her birimizin önüne sayamayacağımız kadar alternatifler koyuyor. Bu alternatifler arasında ne seçtiğimize bakarak da bize puan veriyor. Düşük kapasiteli kulları Allah'ın gözüne çarpan ilk oyuncağa dalan çocuk gibi oluyorlar. Allah'ın büyük işler için seçtiği kulları ise önüne gelen alternatifleri değil, gözünde büyüttüğü hedeflerini bakarak seçiyorlar. Yıllarını seçtiği hedefi bulmak için harcarlar. Sırf büyükten daha aşağısına razı olmamak için. Seçebilme kabiliyetimiz kimliğimizdir bizim. En basit çorabı bile ayağımızın altına giydiğimiz halde seçmeden almayıp da, yani böyle bir hayat yaşayıp da, ebedi ahiretimizle alakalı, dava dediğimiz şeyle alakalı, din dediğimiz, benim cennet sebebim dediğimiz şeylerle alakalı, üstünkörü, kaba saba ölçülerle yaşayamayız. Bari çorabımız kadar, kullanacağımız mendil kadar, elimizin içinde salladığımız bir çanta kadar, bari onun kadar seçme kabiliyetimiz olsun.